Getirin. Bırak şöyle. Kurtulur mu bu?
Önce ne olduğunu bir anlamam lazım.
Vuruldu işte.
Onu görüyoruz.
Ne yapıyorsun?
Uyuşturacağım.
Bırak, uyuşturma, acı çeksin.
La ilahe. Durumu nasıl?
Ateşi yükseldi. Buna rağmen yarasını temizledim. Lakin yaşar mı bilemem.
Doktor, bu adam bize çok lazım. Ne zaman kendine gelir?
Bilemem. Gelir mi onu da bilmem. Üstünden çıktı.
Bırakamadım Ali Haydar'ı. Çok seviyorum onu baba. Dayanacağım. Olmadı yanına gideceğim. Affet beni diyeceğim.
Kızım, sen af dileyecek bir şey yapmadın ki.
Ben bir arayayım onu ha.
İyi olur kızım.
Karısıdır ya da sevgilisi filan. Açma sakın.
Doktor bir dur. Biraz eğlenelim ya.
Buyurun.
Sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Ali Haydar nerede?
Demek ismi Ali Haydar. Neyin oluyor senin?
Kocam. Sen kimsin? Onunla konuşabilir miyim?
Tabii konuşabilirsin. Ali Haydar. Ali Haydar. Ali Haydar. Bacım Ali Haydar yok.
Bir şey mi oldu ona?
Ali Haydar öldü.
Ha. İyi yani.
O kadar iyi ki eşek cennetinden selamı var sana.
Ne oldu? Nasılmış? Ne yapıyor? İyi miymiş?
Göreve gitmişler. Telefonunu alayda bırakmış.
Ha. Ben de bir an yüzün düşünce bir şey oldu zannettim.
Olmadı ben Karabayır'a gideyim baba.
Kızım, ne yapacaksın sen orada?
Gideyim ben gideyim. Çok özledim.
Ama kızım yeni gelmiştin.
Bu telefonu alın. Telefonun içindeki bütün numaraları, bütün fotoğrafları kaydedin. Ondan sonra telefonu parçalayın.
Pusuda atalım mı?
Yok yok, ona gerek yok. O kadar salak değiller.
Şu gazeteci kızı ne yapacağız?
O gazeteci ajanı infaz edeceğim.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım ne olur yalan olsun. Ne olur yalan olsun. Allah'ım yalvarıyorum sana. Ali Haydar.